Şu an saat kaç? Takvimlerimiz hangi ayda ya da yılda? 2025 mi? 6 mı? 7 mi? Koskoca evrende, koskoca dünyada geçen süre yaklaşık 2000 yıl mı? Bu cevapta bir şeyler ters değil mi? Sizce de bu cevap büyük bir algı yerleştirme, büyük bir yönlendirme, büyük bir yanılsama içermiyor mu? Milat diye bir şey var diyebilirsiniz. Peki neden var? Milat ne? Hiç sorguladınız mı? Şimdi 2025 yılındayız. 0. günde 2025 yıl önce, öyle mi? Her gün uyanıp bütün eylemlerimize kılavuz ettiğimiz takvim bize yalan mı söylüyor? Üzülerek söylüyorum ki evet, yalan söylüyor. Var olmuş günleri eksik gösteriyor. Bilgimiz olan bir konudan haberi olmayan birini eksik bilgilendirmemiz yalanın biçimlerinden biridir. Gündelik yaşam için zamanın başlangıcından bugüne yaklaşık 14 milyar yıl geçtiğini bilmek önemsiz bir ayrıntı gibi görülebilir. Oysa üretilen bütün takvimlerde bu bilgi bir bilgi notu olarak gösterilmelidir. Çünkü zaman algısı yaşamımızı doğrudan şekillendirir. Herhangi bir çocuk bilincini kazanıp yaşamı sorgulamaya başladığında 2000 yıllık bir varlık geçmişiyle 14 milyar yıllık bir varlık geçmişini kıyasladığında düşünce kapasitesini en az 14 milyar yıllık bir alana ulaştırmış olur. Uzaysal bakış açısı kazanır, kapasite kazanır. Düşünceyi bir ağaca benzetirsek, saksıda yetişen bir ağaçla köklerini yeryüzüne salan bir ağaç aynı oranda büyümez. Yeryüzündeki ağaç daha verimli büyür. Kafanızı 2000 yıllık bir saksıda tutmaya devam etmek istiyorsanız kendi tercihiniz. Zaman algısı insan yaşamı için çok değerli bir olgudur. Zamanı yönetmek, hayatı yönetmek demektir. Bir takvimin nelerden oluştuğuna dikkat edin. Dini ve milli bayramlardan bağımsız bir takvimden söz edebilir misiniz? Tarih boyunca birçok topluluk kendi zaman algılarını diğer topluluklara dikte etmek için savaştı. Peki toplulukların kendi algılarına göre zamanı bölme biçimleri neden savaşılacak kadar önemlidir? Oysa zaman tek değil midir? Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinde bir turu tamamlamasına dayalı takvimimiz, geçen süreyi bilmemiz, hayatımızı planlamamız, işlerimizi düzenlememiz ve mevsimsel sıcaklık farkındalığı gibi birçok faydalı bilgi içerir. Bazı toplumlar zamanı dünyanın güneşin etrafındaki yörüngesini tamamlamasına göre bölerler. Bazıları ayın döngüsel hareketlerine göre bölerler. Günümüzde kullandığımız takvim güneş takvimidir. Zamanı ölçerken de teknolojimiz atomik saatler kullanmamıza imkan sağlar. Bizi gün içerisinde kullandığımız zaman ilgilendirir. Zamanın teorik boyutlarından çok üzerimizdeki etkileri ve zamanı algılama biçimimiz bizi ilgilendirir. Kültür tarihimizde zamanı ölçmek için kullandığımız birçok yol vardır. Bunlardan en eskileri güneşin ve ayın hareketlerini takip etmektir. Sabit bir direğin çevresindeki ışık hareketlerini takip ettiğimiz saatlere güneş saati diyoruz. Paleolitik dönemde sınır ve yön taşı olarak bildiğimiz üst üste dizili taşların bir görevi de zamanı ölçmek olabilir. Yani bu taşlar en eski güneş saatleri olabilirler. Tarihte meydanlara dikilen obeliksler yani dikili taşlarda bir tür güneş saati işlevi görüyor olabilir. Saat tarihi eğlenceli bir araştırma alanıdır. Atalarımız ateş saati, kum saati, su saati gibi birçok farklı yöntem ve araçla zamanı ölçtüler. Günümüzde akıllı saatlere bakarak zamanı takip ediyoruz. Bizim gün dediğimiz zaman birimi aslında 24 saat olarak ölçülse de kültürel olarak gün deyiminden anlaşılan dünyanın güneş tarafından aydınlatıldığı saatlerdir. Zamanı ölçme bilimine horoloji denir. Kronolojiyi ise zamanın tasnifi yani olayların varoluş sırasına sokulması bilimi olarak tanımlayabiliriz. Mitolojideki Kronos zamanı temsil eder. Kronos evlatlarını yer. Zaman da evlatlarını yer. Mitolojiler yani söylenceler aslında gerçek olguların karakterleştirilerek öğrenime sunulma biçimleridir. Alegoriktir. Kültür tarihimizde Kronos zamanla Satürn'e, Satürn Azrail'e ve Zaman Baba'ya, Zaman Baba da Noel Baba karakterine dönüşmüştür. Senkronizasyon eş zamanlılık demektir. Eş zamanlı uyum demektir. Anakronizm zaman kırılması demektir. Kronolojik sınıflandırmadaki hatayı temsil eder. Tarihte henüz oluşmamış bir gerçekliği zamanın gerisine götürüp varlık atfetmek anakronizmdir. Bugünün imkanlarıyla geçmişi yargılamak anakronizmdir. Çoğu insan bu hatayı yapar. Zaman oluşa tabi ölçülebilir süredir. Harekete tabidir. Zamanı varlık üzerindeki etkilerinden fark edebiliriz. En basit tanımıyla ömür denilen bir olgu vardır. Ömür canlıların yaşam süresidir. Yaşam süremizi biyolojik saat olarak da tanımlayabiliriz. İnsanların ve diğer canlıların yaşam süreleri birbirlerinden farklı olabilir. Peki zaman ölçülebilir bir süre ise zamanın sonsuzluğu iddiası neden ileri sürülüyor? Saatler bile ülkelerin dünyadaki konumlarına göre yerel saat olarak tanımlanıyor. Yani bu yapay bir referanslandırma biçimidir. Zaman belirlenirken dünyanın kendi etrafındaki dönüşü ve güneş etrafındaki dönüşü referans alınıyor. Dünyanın kendi etrafında döndüğü süreyi saatlere bölüyoruz. Toplam 24 saati yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir tam turunu bir gün olarak tanımlıyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki bir tam turunu ise 12 aya bölüp bir yıl olarak tanımlıyoruz. İşte bu bizim tanımladığımız dünya yılımızdır. Evrendeki başka konumlar için hiçbir anlam ifade etmez. Dünya yılı, dünya ve üzerinde yaşayan canlılar için geçerli bir kavramdır. Biz evren ve zaman tanımımızı üzerinde yaşadığımız dünyayı referans alarak yapıyoruz. Dünya yılımıza göre içinde yaşadığımız evren yaklaşık 14 milyar yıllık bir geçmişe sahiptir. Bu hesaplamalar yeni bulgulara göre değişebilir. Ancak şimdilik referansımız bu yöndedir. Yaşam kaynağımız olan Güneş yaklaşık 4 milyar 603 milyon yıldır var. Üzerinde yaşadığımız dünya ise yaklaşık 4 milyar 543 milyon yıl yaşında. Evrenin bir başlangıcı olduğunu tanımlayabildiğimiz gök cisimlerinin bir başlangıcı ve sonu olduğu gözlemlerimize dayandırarak öne sürüyoruz. Evren kapsadığı cisimlerden bağımsızsa varoluşa ve yok oluşa tabi olmayabilir. Ancak o zaman sonsuz ve sınırsız olabilir. Zamanı da var olan harekete göre ölçebildiğimiz için hareketin ve cisimlerin olmadığı alanlarda zamanın da olmadığını söyleyebiliriz. Zamanın göreceliliğine dairse insanın yaşam zamanı yaşadığı yerle ilgilidir. Ait olmadığı konumlarda nasıl yaşlanacağı insanlığın problemi değildir. En azından günümüzün problemi değildir. Zamanda geri gitmek veya olağan zamandan ileri gitmek mümkün değildir. Dünyada aklınıza gelen her fikir gerçekleşebilir. Ancak gerçekleşeceği şekil ille de düşündüğünüz gibi olmak zorunda değildir. Zaman makinesi fikri ancak eğlenceli oyun ve sinema kurgularının malzemesidir. Daha depremlerle ve fırtınalarla bile baş edemezken zamana hükmetme düşüncesi iştahı sönmeyen insanların arzularıdır. Genç kalmak, ölümsüzlük, geleceği bilmek, zamanda yolculuk yapmak gibi arzular doyumsuzluk çeken insanların arzularıdır. Yetinmeyi bilmeyen insanlar daima başkaları tarafından aldatılmaya açıktır. Kendimize ait olmayan zamanları arzulayıp zamanın tümüne hükmetmeyi denerken aslında sınırlı olan yaşam zamanımızı ziyan ediyoruz. Neredeyse her şey zamanla ilgilidir. Dinler, devletler, çalıştığımız şirketler zamanımızı yönetmek isterler. Oysa yaşam zamanımız sadece bizim yönetmemiz gereken ve bize verilmiş bir zamandır. Biz kendi kararlarımızı, kendi sorumluluklarımızı almayıp da başkalarının bizi yönlendirmesine izin verirsek yaşam zamanımızı da başkalarının iradesine emanet etmiş oluruz. Yaşam zamanı ölüme doğru giden tek yönlü bir olgudur. Geriye dönüp hatalarımızı düzeltemeyiz. Yapacağımız seçimler de gelecekte karşımıza olumlu veya olumsuz yönde etki eder. Hiçbir fal bizi gerçeğe ulaştırmaz. Gelecekten haber alamayız. Ancak ileri hesaplamalarla gelecekte olabileceklere yakın tahminlerde bulunabiliriz. Biz bu hesaplamalara ve bilimsel tahminlere gelecekçilik anlamına gelen fütürizm diyoruz. Sayısal dünyada karşılaştığımız kahinler, kehanetler, falcılar, astrologlar bilinçli olarak toplumu aldatıp kişisel çıkarlarına odaklanmış art niyetli insanlardır. Akıl sağlığı yerinde olan bir insanın herhangi bir falla yaşamını şekillendirmesi mümkün değildir. Yaşamını herhangi bir fala emanet eden bir şahıs, açık söylüyorum, acizdir, meczuptur, akıl hastasıdır. Her şeyin bir levhada önceden yazılı olduğu inancı bir Mezopotamya uygarlığı olan Sümer uygarlığından gelmektedir. Bu levhaya levhi mahfûz denir. Türkçe karşılığı muhafaza levhasıdır. Sözde var olan bütün canlıların yaşayacaklarının önceden yazıldığı kitaptır. Yazının icat edildiği ve kullanılmaya başlandığı bu coğrafyadan böyle bir inancın doğması son derece olağandır. Ancak insanlar yaklaşık 5000 yıldır yazıyı kullanıyorlar ve yaklaşık 3,5 milyon yıldır dünya üzerinde yaşıyorlar. Kıyas bilen birinin kader inancının insanlık tarihinde çok da önemli bir yeri olmadığını anlayabileceğini düşünüyorum. Yani kutsal kitap denilen kalıntılar da 3,5 milyon yıl boyunca yoktular. Kader inancı hür iradenin reddidir. Çevrenize bakıp hür iradenizin olmasını istemeyenlerin kimler olduğunu tespit edebilirsiniz. İnsan hür irade bahşedilmiş canlı bir varlıktır. Kadercilik boyun eğdirme hareketidir. İnsanın doğumdan ölümüne kadar karşılaştığı olayları kader olarak tanımladığımızda insanın kaderi içine doğduğu coğrafya, çevresindeki öğrenim imkanları ve yaşamı boyunca yaptığı seçimleridir. Zamanın sonsuz olduğu iddia edilen karmaşık hali bizi ilgilendirmez. Bizi başlayıp biten zaman ilgilendirir. Bizi yaşam zamanımız ilgilendirir. Peki yaşam zamanımız boyunca ne yapıyoruz ve nasıl yaşıyoruz? Sınırlı ve değerli olan yaşam zamanımızı nasıl geçiriyoruz? Çoğu insan zamanın değerini önemsemeden yaşıyor. Çünkü üretilmiş, uydurulmuş ve kanıksatılmış bir sistemin içine doğuyor.
Milyarlarca yıldızın, milyarlarca gezegenin içinde nadir bulunan yaşamımızı başkaları yönetiyor. Peki evren bize nadir bulunan ve var olan her şeyden daha değerli bir hediye vermişken biz neden bu değerli hediyeye hak ettiği değeri vermeden yaşıyoruz? Neden yaşam zamanımıza yeterince önem vermiyoruz? Yaşam zamanımızın en büyük düşmanı zaman hırsızlığıdır. Herhangi bir işte çalıştığımızda bizim kabiliyetimizin yanında harcadığımız en değerli şey zamanımızdır. Herhangi bir işte çalışırken aslında yaşam zamanımızın bir bölümünü başka birine kiralıyoruz. Bizden en değerli şeyimizi alan işverenlerse bize son derece saygı duymaları gerekirken bizi yiyecek parası kazandığımıza ikna ederek bizden aldığı zamanı önemsiz gibi gösteriyorlar ve insanların kendilerini değersiz hissetmelerini sağlatarak insanlar üzerinde psikolojik üstünlük kuruyorlar. Hatta çoğu iş yerinde bütün varlığımız iş yerinin ve işverenin malıymış gibi davranıyorlar. Geçim sıkıntısını bir pranga olarak kullanıyorlar. Eğer çalıştığınız iş yerinde işvereniniz ve yalakaları tarafından saygı görmüyorsanız kendi yeteneklerinizle kendi işinizi kurup başkalarının sizin zamanınızı sömürmesine engel olabilirsiniz. Bir insan yaşam zamanını ailesiyle ve arkadaşlarıyla paylaşır. Günün çoğunu da ortak ekranlara bakarak geçirir. Toplum içinde yakın ve uzak coğrafyalarda gelişen olayların etkileri altında yaşıyoruz. Bireyiz ama toplumdan bağımsız değiliz. Toplum içinde yaşamamız bazı uyanık geçinen bireylerin kendi yaşam zamanlarını daha kaliteli geçirmek için diğer bireyleri sömürmesine olanak sağlıyor. Başkaları tarafından sömürülmemek ve yaşam zamanınıza sahip çıkmak için gerçek zamanlı farkındalığa sahip olmalısınız. Hayatı yani yaşam zamanınızı ciddiye alıp değerini korumalısınız. Daha önce bazı deyimlerle düşüncelerimiz ve davranışlarımızı şekillendirdiklerinden bahsetmiştim. Mesela toplum içinde hayatı çok da ciddiye almamak lazım diye bir deyim oldukça yaygındır. Peki neden bir kereye mahsus olan yaşam zamanımızı ciddiye almayalım? Hayatı ciddiye almama tavsiyesi biraz şüpheli bir davranış yerleştirimi değil mi? İnsanların çoğu aldatıldığını ve kandırıldığını düşünür. Ancak aldatılmamak ve kandırılmamak için gerekli olan akıl süzgeci zaten insanların kendilerindedir. Eğer aklı, bilimi ve gerçeği reddedip duyulan ve hoşunuza giden söylencelere inanmayı tercih ederseniz aldatılmanız ve kandırılmanız kaçınılmazdır. Hayatınız yani yaşam zamanınız üzerine kumar oynayabileceğiniz kadar değersiz değildir. Kendi kişiliğinizden verdiğiniz küçük bir ödün hayatınız boyunca karşınıza büyük olumsuzluklara dönüşmüş olarak çıkabilir. Canlılar etkilerini doğrudan fark edemedikleri olayları önemsemezler. Kötü niyetli insanlar bu boşluktan yararlanarak kötülüklerini zamana yayarak yaptıklarında fark edilmemiş olurlar. İnsan bilinci yaşamın kaydedildiği genel bir hafızadan oluştuğu gibi bir de günlük kullanım için geçici kayıt yapan bir hafızaya sahiptir. Bu geçici hafıza insanların önem verdikleri durumları kalıcı hafızaya çevirir ve insanlar önemsemedikleri olguları kalıcı hafızalarına kaydetmezler. Hayatınızda karşılaştığınız insanların amaçlarını ölçmeden onlara güvenip kendinizi onlara teslim ederek yaşarsanız kendiniz için geri dönüşü mümkün olmayan bir güvenlik açığı yaratmış olursunuz. Yaşam zamanınıza kendiniz sahip çıkmalısınız. Karşılaştığımız insanları ve olayları kendi akıl süzgecimizle değerlendirmemiz gerekir. Yaşadığımız sürece Akıl mekanizmamızı kullanmamız gerekir. Çünkü her birey kendi eylemlerinden sorumludur. Çoğu insan kendi seçimlerini yaşar. İçinde bulunduğunuz durumdan kendinizi biraz geri çekip içinde bulunduğunuz şartlara mecbur olmadığınızı anladığınızda farkındalık bilinciniz oluşur ve gerçek zamanlı farkındalığa ilk adımı atmış olursunuz. Başkalarını dinleyip, başkalarının düşüncelerini benimseyip onları kendi düşüncelerinizmiş gibi aktardığınızda siz aslında referans aldığınız insanların kötü birer kopyaları haline dönüşmüş olursunuz. Yaşam zamanınız size aittir. Her bireyin kendisine ait düşünceleri ve çıkarımları olmalıdır. Her birey özgün birer varlıktır. Sizi etkilemek isteyen her canlı sizin yaşam zamanınızdan bir parça götürür. Zamanınızı ayırdığınız her birey veya olay yaşam zamanınızdan kopan bir parçadır. Günümüzde insanların çoğu geçimlerini sağlayacakları bir işe girdikten sonra kalan zamanlarını sayısal ekranlarda geçirmektedir. Bu durum yaratılışın doğasında vardır. Ancak sağlıklı bir yaşam için doğru bir seçim değildir. Yaşam deneyimdir. Deneyimi bir ekranın önünde gerçekleştirmek deneyimin deneyimidir, taklittir. İnsan doğası gereği öğreniminin bir parçasını başkalarının neler yaptığını gözlemleyerek sağlar. Sayısal dünyadaki bu deneyim paylaşımının öğrenmeye büyük katkısı vardır. Başkalarının neleri nasıl yaptığını görmek, fiziksel olarak yolculuk yapamayacağınız yerlerden kesitler izlemek son derece faydalıdır. Ancak sayısal dünyada zaman geçirirken sizi geçim, güvenlik, üreme ve eğlence kaygılarınızla oyalamayı ve istismar etmeyi hedefleyen kitlenin sayısı da oldukça fazladır. Geçim kaygınızı yiyecek görselleriyle ve sahte lüks yaşam tarzlarıyla, güvenlik kaygınızı aldatıldığınız düşüncesiyle yanıltıcı bilgileri yayarak, üreme kaygınızı sapıklık derecesinde görüntüler ve eylemlerle, eğlence kaygınızı da kumar ve uyuşturucu özentiliğiyle tetikleyerek sizi yanlışa yönlendirip sayısal dünyada geçireceğiniz verimli zamanınızı çalarlar. Sadece izlemeniz ve izlediklerinizi gerçek zannetmeniz bile kendi yaşam kalitenizi düşürür. Oyalanmak, kendi rızanızla kendi hayatınızdan çalmak demektir. İnsanları kontrol etmek bu dört temel ihtiyaç dürtülerine dokunmakla mümkündür. Bu dört temel ihtiyacın tetiklenmeye çalışıldığını gördüğünüzde aklınıza bir kuklanın dört iple hareket ettirilmesi düşüncesi gelsin. Birçoğunuz bundan rahatsız olmayabilirsiniz. Ancak yaşam bu dört temel ihtiyacın üzerinde bir eylemdir. Herkesin kendi yaşam zamanını nasıl değerlendireceği kendi problemidir. Zamanınızı israf ettiğinizde uzun vadede kazanan siz olmazsınız. Gerçeği önemsemezseniz bir anlığına kral olur, yaşam zamanınız boyunca köle olarak kalırsınız. Kendi hayatınızdır, kendi inisiyatifinizdir.